Hocam merhaba.
Merhabalar.
E, Merter Spor Kulübü'ndeyiz. E, Merter Spor'u şu an son durumunu bize anlatır mısınız?
Evet, önce kendimi tanıtayım. İsmim Yahyacan Ay. Bu kulübün hem idari işlerini hem saha içi yükünü taşımaktayım. üç senedir bu kulüpteyim. üç senedir güzel anlarımız da oldu, kötü anlarımız da oldu. Yani üzücü maçlar da geçirdik. Özellikle bu sezondan başlayalım. Bu sezon yeni bir teknik ekip geldi. Başar hocamız geldi, ekibine, ekibimize katıldı. Ben de onun yardımcısı oldum. İki buçuk aydır antrenman yapıyoruz. Ağustos'un başında başladık. Bu cumartesi de ilk resmi maçımıza çıkıyoruz. Yeni transferlerimiz oldu. Çok iyi oyuncular katıldı. Biz birinci amatör kümede mücadele ediyoruz. Süper amatör oyuncuları, oyuncularını transfer ettik. Bu sene hedefimiz şampiyon olmak ve süper amatöre çıkmak. İki senedir bunu denedik. Geçen sene bunun kapısından döndük. Geçen sene de çok güzel mücadeleler yaptık ama e, rakiplerimizi geçemedik ve üçüncü tamamladık bu sezon, o sezonu. Bu sezonda ise e, yönetim işi bilen, futbolu bilen e, insanları getirdi başına. E, daha iyi oyuncuları kadromuza kattık ve hedefimiz bu sene şampiyon olmak.